Merhabalar, bu videoda size yerli bir oyun geliştiriciden çıkmış Pawn of the Dead oyunundan bahsedeceğim. Pawn of the Dead oyunu bir çeşit satranç oyunu ama satranç değil. <laughs> Satranç oyunu niyetiyle alacaksanız olmaz, satranç değil çünkü bu oyunda e, siyah taşlar sizin taşlarınızı aldığı zaman sizin taşınız tahtadan çıkmıyor, aksine siyah tarafa geçiyor. Dolayısıyla karşı tarafın taşları artarken sizin taşlarınız <laughs> eksilebiliyor. Piyonlar sadece ileri doğru gitmiyor, geri doğru da gidebiliyor. Böyle bir değişik bir satrancı yorumlama getirilmiş bir oyun. Sonuçta strateji oyunlarını seven biriyseniz farklı dinamikte yaratılmış bu satranç oyununu mutlaka denemelisiniz. Şimdi bu farklı bir oyun dediğim gibi tablodaki bütün taşlarını bitirmeden oyun bitmiyor. Yani karşı tarafın ben şahını öldüreceğim ondan sonra oyunu kazanacağım diye bir şey yok. Bütün taşlarını öldürmeniz gerekiyor. Çünkü hikayesinde siyah taşlar aslında hastalık saçan işte zombiler ve siz onların hepsinden kurtulmalısınız. Ve sizin taşlarınıza bir şekilde saldırdıkları zaman sizin taşlarınız da bu hastalıktan enfekte oluyorlar ve karşı tarafın askeri haline geliyorlar. Keyifli üç boyutlu ve iki boyutlu oynanabilen bir oyun olmuş. Ama dediğim gibi satranç asla değil çünkü şeyleri, e, dinamikleri çok farklı ve e, mesela işte savunma amaçlı e, bir takım hamleler sizi e, zor duruma düşürebilir. İşte ben hani filimi feda edeyim ve işte şu taşımı kurtarayım dediğiniz zaman fil karşı tarafa geçiyor. Feda etmekten fazlası olmuş oluyor. Dolayısıyla biraz daha dikkatli oynanması gereken bir oyun. Steam'de on beş buçuk lira. Hani fiyat olarak da çok makul gerçekten. En azından bir e, satranç seven bir insansanız mutlaka denemek için almalısınız diye düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.